Görmüş olduğunuz gibi 46.501 lira. Yazdıkları para cezası bu. Bununla beraber artı bütün sosyal haklarımızı da devlet feshetti. Biz yeşil kart dahi alamıyoruz. Sosyal güvencemiz yok. Hani biz çevreyi temizliyoruz. Çöplerden, sokaklardan kağıt, karton, plastik topluyoruz. Ve bunun üzerine geçen sene Çevre Bakanlığı, Maliye, Sosyal Güvenlik Kurulu bize akıllara durgunluk verilecek, yani büyük firmalara, büyük fabrikalara, holdinglere yazılamayacak bir cezayı bize yazdılar. Bizim günlük kazancımız 30 lira, 25 lira, 40 lira, o şekilde bir kazancımız var. Ama ki buna karşılık biz çevreyi temizlediğimizden dolayı Çevre Bakanlığı siz çevreyi kirletiyorsunuz diye bize 46 milyar 501 lira Çevre Bakanlığı ceza yazdı. 46 milyara, 46 bin lira 501 lira Sosyal Güvenlik Kurulu yazdı. Ve biz maliyeden yedik ceza 4 milyar 620 lira. Bu şekilde yaklaşık 110 bin lira falan biz bir ceza yedik. Ve biz bu cezayı ne ödeyecek durumumuz var bu dünyada, ne de bunu karşılayacak imkanımız var. Gelip de bize bu cezayı yazdıkları için bizim de Çevre Bakanlığı'ndan ve büyüklerimizden istediğimiz tek bir şey vardır. Bizim bu cezamızı bir şekilde affetsinler.
Ufak bir dükkanım vardı. 100 metrekare alan dükkanım vardı. O memurlar geldi dükkanıma. Bana 46 bin TL ceza yazdılar. Artı benim adıma 12 tane sigortalı Suriyeli işçi göstermişler. Şu an ben bu borcu ödeyemiyorum. Şu an onun yüzünden her şey, devlet her şeye icra konmuş.